Nadir amca uyuyor mu?
Yok uyumuyor, laf dinliyor Nadir Efendi.
Kim laf dinliyor kadın?
Bak, gördünüz mü?
Neyse ben gideyim içeride uzanayım biraz bari.
Kısnik herif seni.
Ee Şukufe, senin Bilal'le aran nasıl?
Nasıl olsun canım? <laughs> İşte bana biraz meyil mi varmış neymiş öyle. Benim de sağdan soldan kulağıma gelen laflar işte.
Bilal de zaten sağda solda sürter hep. Sen de istemeden kulak vermedin herhal.
Nasıl?
Niyeti ciddi miymiş Bilal'in?
Ee, bilmem.
Ben bir çaylara bakayım o zaman.
Aa, ben de Nazan'a yardım edeyim bari.
Teyze ne yapıyor, iyi mi? Nasılsınız?
Aman nasıl olalım? Hep bildiğin gibi çalışıp duruyoruz işte. Yazın nakış kumaş, kışın orlon trikotaj. İki torbi düz geçinip gidiyoruz senin anlayacağın. Ee, bir şey yok. Asıl haberler sende. Mürselleriniz nasıl?
Ay işte fena değil.
Ay çok şanslısın kız. Mürsel iyi çocuk be.
Aslında Bilal de çok iyi çocuk.
Bak Mürselcim, Nazan kardeşimdir diye demiyorum. On numara kızdır. Ama gel gelelim sense yüz numara bir elemansın.
Hayda, sen ne numaralar çeviriyorsun Cevahir?
Vallahi bilemiyorum. Aslında Bilal benim çok kalemim bir çocuk değil. Ay baba parasıyla babalık yapmaya çalışıyor bir havalar. Aslında var ya, ben Bilal'le Cevahir'e kıllık olsun diye takılıyorum kız.
Şey, şey Şukufe kafayı mı yedin sen? Allah Allah. Bilal'den iyisini mi bulacaksın Allah aşkına?
Bak Mürselcim, sen şimdi okumuş, tahsil görmüş adamsın. Hayır ya niye kendi dengini bulmuyorsun lan?
Nazan işte benim dengim.
Oğlum bak, benim gibi objektif kayınço bulamazsın bu kainatta. Bak birinci ağızdan uyarıyorum seni.
Çok seviyorum ama ben Nazan'ı.
Kız Şukufe delirdin mi sen? Allah Allah. Abim seni yüzüstü bırakıp gitmedim. Niye hemen yumuşuyorsun?
Ben de hemen Cevahir'in kucağına atlayacak değilim yani Nazan. Birazcık yola gelsin, burnu sürtsün diye bekliyorum. Ay zaten bir görsen kız. Nasıl pişman biliyor musun? Ay yolumu kesmeler, yalvarmalar, yakarmalar. Köpek oldu köpek. Yani sana bir sır vereyim mi?
Ha.
Eğer Cevahir azıcık biraz böyle eli ekmek tutan, evine bakabilecek bir erkek kıvamına gelirse... ben belki ona bir şans daha verebilirim yani.
Ay bu, bu sene verme şansı, seneye ver.
Niye kız? Piyango muyum ben seneye devredeyim?
Yok, biz bu sene Mürsel'le evleneceğiz de bizim düğünümüz olacak.
Aa, gerçekten mi? Ay çok tebrik ederim.